Merhaba arkadaşlar, M G Motovlog ailesine tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Genellikle herkesin sorduğu sorulardan bir tanesi, abi kaska interkom takma videosu gelir mi diye düşünüyorlardı. Herkes soruyordu. Biz de sizin için interkom takacağız. Kaska da interkom kaska nasıl takılır hep birlikte deneyeceğiz, göreceğiz, yapacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Elimizde bir tane gördüğünüz gibi L S iki kaskımız var. Hemen şöyle göstereyim. Kaskımız tabii ki daha sıfır, alalı daha üç dört gün falan oldu. Şöyle içine dışına bakınız. Gördüğünüz gibi gayet de şık, tasarım falan çok güzel bir kask. Şimdi bu kaska çoğu arkadaş abi biz interkom aldık ama bir türlü takamıyoruz diye bana soruyorlardı. Biz de böyle bir video çekme gereksinimi duyduk. O yüzden de videoyu Özgür Bey'le birlikte sizler için çekiyoruz. Özgür Bey, başlayalım mı?
Başlayalım.
Bence başlayalım. Siz daha önce hiç taktınız mı?
Aynen. Hayır. Daha ilk deneyim olacak.
İlk, de, ilk deneyimimiz olacak değil mi?
Aynen.
O zaman ne yapalım arkadaşlar? Hem Özgür'ü öğretirken size de göstermiş olalım. Şimdi Özgür Bey, kaskını hemen parçalayalım kaskı arkadaşlar. Kaskı gördüğünüz gibi şuralarda işleri var. Yanaklar, pedler. Yani bunlar ped diye geçiyor. Söküyorsunuz. Şuralarda zaten şey var, çıtlar var. Kaskın iç kısmında şöyle göstereyim size. Şurada şöyle var. Aynı şekilde burada da var, burada da var. Gördüğünüz gibi. Sonra şuradakini de şöyle çekiyorsunuz. Boyunlu kısmı çıkıyor. Onun haricinde şu iç kısmındaki pedle, pedle çıkıyor aynı böyle. Hemen şöyle bir kaskı çevirelim. Şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Kaskın ön kısmında şuralarda çekiyorsunuz. Bu da çıkıyor buradan. Takarken de aynı şekilde takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaskın içini dışını söküyoruz. Aslında kask bayağı güzelmiş, biliyor musun?
Aynen.
Rengi, tasarım falan bayağı bir güzelmiş. Şimdi arkadaşlar e, interkomumuz A altmış. Bunu zaten herkes biliyordur. Ee, biz bunu daha yeni aldık. Sizler için de kaska takacağız. Bence güzel bir interkom. Şu gördüğünüz gibi zaten mikrofonu, hoparlörü, şarj aleti kablosu ve kaskın yanlarına taktığımız aparatları, yedek aparatları hepsi burada. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey, kaskı zaten söktük, parçaladık. Kaskın iç kısmında hemen gösteriyorum size. Şurada yuvalar var. Göstereyim şöyle biraz, isterseniz yaklaşsın arkadaşım. Şurada iç kısmında şöyle göstereyim. Yuvalar var. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Şu köşede. İki tane karşılıklı zaten bunlar. İlk yapacağımız şey, bunları şöyle güzelce açıyoruz. Özgür, mikrofon sağ tarafta mı olsun sol tarafta mı?
Ee, sol tarafta olsun.
Şimdi kaskı böyle taktığımız zaman mikrofon ne tarafımız olsun?
Sol tarafta.
Sol tarafta, yani bu tarafta olması için. O zaman ne yapıyoruz? Ee, uzun kabloyu, uzun olan kabloyu, yani arkadaşlar şu uzun olan kabloyu şuradaki yuvaya oturtuyoruz. Bak şöyle cırtlı zaten. Direkt oturuyor zaten.
Bunu buraya oturtturduk. Ondan sonra diğer kabloyu da aynı şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra tabi bakın yedek, yedek çıtlar da hemen yapışıyor ha. Onu da şuraya yuvaya oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi yuvaya oturdu. Yuvaya oturduktan sonra arkadaşlar bu buraya geleceği için nasıl olacak? Şöyle şekilde gelecek. Herkes düşünüyor bu nasıl olur, nasıl eder diye. Aslında çok basit arkadaşlar. Bunu buraya takıyorsunuz, itiyorsunuz böyle. Oluyor, bitiyor. Tabi ondan sonra şu aparat dediğimiz, yani asıl ses şey yapan intercom dediğimiz şey bu. Onu da burada takıyoruz bu tarafa. Şurada yerler var. Kaskı şöyle bir çevirmemiz lazım. Çevirdikten sonra şu şekilde takılıyor. Eğer yanlış takmadıysak tabi. Evet. Şu şekilde takmaya doğru taktık. Tabi biz biraz gevşek olmuş. Heh. Bu şekilde takılıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu taktık. Mikrofon da hemen üç ön kısma geleceği için. Ama e, şu şarj kısmını, buna dikkat edin arkadaşlar. Özellikle çünkü şarj, bunların şarj aletleri şu köşede tam dipte olduğu için şöyle ona göre bir takın. Ondan sonra mikrofonu falan yerleştirin. Yoksa daha sonradan sök takta biraz çok uğraşırsınız. Şu kaskı tekrar açalım. Ee, biz mikrofonu ne tarafa istiyorduk? Sol tarafta olsun istiyorduk. O yüzden <clears throat> kaskı şöyle tutacağız, bakacağız. Sol tarafta olması için kaskı kendimize çevirelim. Mikrofonun şöyle bir alt kısmı var. Gördüğünüz gibi bak o da cırtlı. Şurada görün. Gördüğünüz gibi bu da cırtlı. Sökülüyor mu? Sökülmüyor.
Hı.
Şurada da bant var herhalde. Evet. Şunu sökelim. Bu değil. Bir yanlış olmuş. Başka olması lazım. Şu. Doğrusu bu arkadaşlar. Biz yanlış bakmışız. Şuradaki takalım bunu da. Gördüğünüz gibi bakın. Ta bak oradakini söktü. O kadar kuvvetli bir şey yani. Helal olsun vallahi. Dayı oğlu. Bayağı sağlammış. Şunu tam yerine oturtalım. Oturttuk. Mikrofonun cırtı da burada. Onu da şöyle göstereyim size. Arka kısmında bant var. Bakın şimdi şunu açıyoruz. Açtık. Mikrofon bizim saat, e, saat sol tarafımıza gelecek yani. Bu tarafımıza geleceği için ne yapıyoruz? Şuraya koyuyoruz. Şurada herhangi bir boşluk bir yere koysanız olur şöyle. Şuradan göstereyim size. Şöyle bir boşluğa koysanız olur ama tabii şöyle daha rahat boşluğa koyarsanız şu şekilde çene kısmının olduğu yere, şurada yer var. Oraya koyarsanız daha iyi olur. Mikrofonu da direkt zaten büküyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt oturacak ama şunun şurasını tam yapıştırmanız lazım.
Evet arkadaşlar. Bu tam yapışmadı herhalde. Bastırırsak. Evet, şimdi yapıştı. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Bu kablolar açıkta kaldı değil mi? Ama aslında kablolar açıkta kalmıyor. Kabloların hepsi interkomun içinde kalıyor. Yani şu pedleri yavaş yavaş takalım şimdi. Pedler nerede?
Pedler burada.
Alalım pedleri. Şu pedler arkadaşlar, bunlar hepsi pedlerin içinde, içerisinde kalıyor. Burayı kapattığın zaman o pedlerin içinde kalıyor. Şu şekilde. Şunu da şöyle döndürelim. Şuradan. Şurada yuvaları var. Görebiliyor musunuz tam olarak bilmiyorum. Şu yuvaları oturtursak teker teker çıtları tık tık geçmesi lazım. Biraz uğraştırıyor ama yapılabilecek bir şey, yapılmayacak bir şey değil. Herkes için yapılabilecek çok basit bir şey. Ama tabii öğrenmek biraz uğraştırıyor. Evet arkadaşlar. Şuradaki de en son cırtı zaten. Evet, takıldı mı? Takıldı. Gördüğünüz gibi bunlar buraya. Bakın pedi taktık. Şimdi bu hangi tarafın pedi? Önce ona bakalım. Sağ mı sol mu?
Sağ tarafa.
Bakalım. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Şu tarafın. Bunu da şu şekilde. Burada yuvası var. Çıtlarını takıyorsunuz. Tabi. Biz biraz zor görüyoruz. Evet, bir kaskı aşağı indiriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şurada çıtlar var demiştim. Şurada gördüğünüz gibi çıtlar var. O çıtlara geçiriyoruz. Tabi bu iş biraz güç isteyen bir şey. Çıt çıt diye ses duyuyorsanız bu oturuyor demektir. Diğer pedi de alıyoruz. Bunu da aynı yerinden. Bu iş çok şey ama biraz uğraştırıyor.
Aynen.
Kolay değil aslında. Tabi bilen adam için kolay. Şurada bir yuva olacak. Tam yuvayı da mikrofon olduğu yere koymuşuz ki var ya, üf. Tam yerine oturtmuşuz. Kaskın hemen şuradakini de yerine tutturalım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pedler yerine oturdu. Bakın. Şimdi ne kaldı? En önemli parça boyunluk. Onu da şu şekilde bir parçasını içi şu kısma itiyorsunuz. Şöyle. Bakın şimdi. Şu şekilde ya, kask. Şöyle çevireyim. Kask normalde böyle. Bu da böyle. Değil mi? Bakın. Bu şekilde kaskı çevirin. Ters. Kaskı ters çevirdikten sonra şu şekilde tutun. Önce sağ ya da sol fark etmiyor. Bir uç kısmını çene kısmına doğru sokun. Ondan sonra zaten direkt otomatik olarak kendisi oturacaktır. Böyle çevirdikçe ileri doğru gidecek. Bunu da yerine oturttuk muydu? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaskın interkomunu kaskın içine güzelce yerleştirdik. Arkadaşlar şimdi kaskımızı bir deneyelim. Sesini açalım. Şurada arkadaşlar bakın şimdi bu A altmış. A altmışta e, şöyle yuvarlak bir daire görüyorsunuz. Buraya şöyle uzun bir süre basılı tutarsanız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bağlandı mı Özgür?
Aynen bağlandı. Şöyle şöyle başlatıyorum.
Şuradan göster hemen. Bence gayet iyi bir ses çıkıyor.
Aynen.
Baksana. Bence sesi güzel.
Aynen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakınız böyle sağından kablo, solundan kablo falan çıkmıyor.
Mikrofonu.
Şurada da mikrofonu var. Bakınız. Burada. Gayet de güzel oldu. Elimize kolumuza sağlık. Bizleri takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz.
Takipte kalın arkadaşlar. Böyle içerikler istiyorsanız.
Size teşekkürler.